Raptor R iki Pro yirmi yedi başlıklı. Şöyle mineralli taş altından küçük bir gümüşümüz var. Test yapacağız. sıfır nokta doksan dört. Cihazım şu an açık. Ee, demir ses çift tonda. Derinliğimiz orta seviyede. Hatta biraz daha yükseltelim. Parazit yapana kadar. Şöyle yapalım. Ee, manuel toprak ayarında toprak ayarımız bu seviyede tuttu mineralli taşta. Tepki yok. Gümüşümüzü koyduk. Herhangi bir şey yok taşın altında. Metalimizi koyduk. Gayet net. Gümüşümüzü alalım. Çeyrek altın. Başladı. Hatta şu an görünüyor mu bilmiyorum ama aşağı yukarı on santimde yukarıdan sallıyorum. Net bir şekilde görüyor. Şimdi testimizi biraz daha zorlaştıralım. Tornavida. Şöyle çift ses olduğunu göstereyim. Tornavidamızı da koyduk bu şekilde. Üzerini kapatalım. Bir taraftan kurtlama, bir taraftan çok net. Hemen hiç ayarlarımızı değiştirmeden çeyreğimizi aldık. Çeyrek elimde. Demir var. Testimiz bu kadar. R iki Pro. Raptor R iki Pro.